Merhaba.
Hele şükür gelebildin. Bu paketi az önce getirdiler. Çok bilmiş kardeşin açtırmadı, seni bekledik.
Vallahi annemin elinden zor kurtardım. Ama ikimiz de meraktan çatladık. Hadi aç şunu.
Yılmaz gönderdi herhalde. Barışmak için. Aa.
Kız bu ne böyle? Yılmaz bunu nasıl aldı?
Hiç kimseye sana yakıştığı kadar yakışmadı. Bu nedenle başkasının üstünde görmeye gönlüm razı olmadı. Bu akşam yemeğinde tekrar üstünde görmek için can atıyorum. Ömer. Kim bu Ömer?
Bir de lokanta adresi var burada. Bana bak. Ne haltlar karıştırıyorsun sen ha?
Bilmiyorum Leyla. Gitmemiz şart mı ya? Hiç çekemem şimdi Hülya'yı. İyi, çok istiyorsan git, ne yapayım? Anlamıyorum bu kadın abi. İnsan bir gece de evde oturmaz mı ya? Hayır, ille çıkacak. Bütün gün akşam gideceği yer için hazırlanıyor. Kuaförler, alışverişler. Sanki dışarıda harika şeyler oluyor da bizimki kaçırıyor gibi bir hali var.
Hadi kalk sen de git. Yalnız bırakma karını.
Hülyalara. Daha dün akşam Hülya için demediğini bırakmadı. Şimdi kadının doğum gününe gitmek için can atıyor. Ne iş?
Bu işler böyle oğlum.
Böyle. Rahatsın tabii, konuş bakalım.
Leyla ile evlenmek için 40 takla attığını unutma ama.
Evet, bu da sana ders olsun.
Hakan, bu konuda konuşmak ister misin?
Hayır abi, nasihat dinleyecek halim yok.
Sen bilirsin. Ama bir gün konuşmak istersen...
Sen varsın. Biliyorum.
Neyse ben kalkıp eve gideyim.
Ne diyorsun oğlum ya?
Zaten birini bekleyeceğim demedim mi?
Dedim. Dedim de henüz belli bir şey yok.
Ne demek belli bir şey yok?
Teklif var da henüz bir cevap yok. Bu yüzden biraz beklemem lazım.
Her zamanki olta durumları. Vallahi en iyisini sen yapıyorsun. Boş ver abi evlilik falan, zor işler bunlar. Böyle devam et. Hadi eyvallah. İnşallah balık oltaya takılır.
Demek koskoca iş yerinin patronu kızımla ilgileniyor, öyle mi? Evine kadar hediye yolluyor. Allah'ım sonunda duydum bu kulunu. Ne yapacaksın? Gidecek misin peki? Adam bekliyor şimdi o lokantada. Acaba gitmek doğru mu? Birden koştu geldi demesin sakın. Belki ağırdan satman daha iyi olacak kendini ha? Ama gitmezsen de... Ya bir daha aramazsa? Ay ne yapsak acaba ya?
Ne yapıyorsun?
Gidiyorum.
Halil Usta, döktürmüşsün yine.
Eyvallah usta, eline sağlık. Gıcır gıcır olmuş.
Bayağı uğraştım ama değdi vallahi. Bir müddet uğramasın artık buralara.
Sağ ol usta, eline sağlık.
Eyvallah, güle güle.
Bir kiralık ev var ama Elif'i aramadım.
He.
Bakamayacağız herhalde.
Niye görüşmediniz mi hala?
Aramadım ki.
Sen bu meseleyi fazla uzattın be abi.
O da aramıyor ama.
<laughs>
Hediyeniz için teşekkür ederim. Ama kabul edemem.
Neden?
Bu elbiseyi niye yolladınız bana?
Notta açıkça belirtmiştim. Sana çok yakıştı. Ayrıca beğendiğini de biliyorum. Senin olmasında bir sakınca yok.
Bence var. Biz birbirimize yabancıyız. Hediye alıp verecek kadar yakın değiliz.
İstersen oluruz.
Her zamanki gibi çok şakacısınız. Ama bu ciddi bir konu. Ben sizden hediye alamam. Çok naziksiniz. O gün beni öyle görünce kim bilir neler düşündünüz. Aklıma geldikçe utanıyorum. Çocukça bir şeydi, oyun gibi. Saçmaladım. Hakkımda yanlış düşünmenizi istemem. Bana kızmadınız değil mi?
Hayır.
İyi. Tamam. O zaman iyi geceler.
İyi geceler.
Benim çıkmam lazım.
Anlamadım. Geri mi verdin?
Çok insan anlayamaz eski musikimizden.
Aa, sen iyice delirdin vallahi.
Ve ondan anlamayan
Kız şunun sesine kafam şişti. Patronun seni saymış, incelik göstermiş, ta evine kadar hediye yollamış. Yapılır mı kızım böyle? Ayıp vallahi ya.
Anne, anlamıyorsun. Bir insan durup dururken niye hediye yollar sence?
Ne bileyim. Defilede çalıştın ya, belki ödül gibi bir şeydir.
Ay seni beğeniyor olamaz mı? Kötü bir şey mi bu? Böyle fırsatlar her zaman insanın ayağına gelmez. Akıllı ol biraz. Adam koskoca şirketin varislerinden biri. O kurs senin, bu kurs benim dolanacağına kafanı kullan.
Aa! İnanmıyorum artık, pes vallahi. Koskoca tek holdingin veliahtı kızıma vuruldu diyeceksin neredeyse.
Demeyeceğim, öyle zaten. Besbelli. Aptal kız. Kafanı duvarlara vurursun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.